Atatürk onları görünce diyor ki buraya kadarmış Rauf diyor. Bir selam. İşte benim diyor emrimdeki şu kadar şeyle birlikte.
Hocam orada anlatsanız.
Bakar mısın kıyafetlerin güzelliğine? Ne kadar hoş. Bütün kıyafetleri.
Savaş bizimdir. Yani yol boyunca da o kadar anıları var ki oturuyor, köylülerle sohbet ediyor, insanlara dokunuyor. Hani o hissiyat nedir? Milli mücadele. Bacağımdaki ağrılar orada Amasya'ya geçti, oradan buraya inanılmaz bir şey.
Onu Osmanlı başkenti İstanbul'a geri çağıran kendisi bulunuyor ve çok sevdiği mesleği askerlikten istifa etmesine rağmen tam mesleğini sunmuş olur. Erzurum Kongresi ve gördükleri zaman, yani gerek gördükleri zaman onları bu
Bir tane, birkaç tane daha lütfen.
Gelin 2 saniye yerinde göstereyim. Bu Palandöken bu bölgede Pasinler Savaşı'ndan sonra Malazgirt'ten çok önce Türkler bu bölgeyi alıyorlar Pervin Hanım. Erzen, yeni yerleşime açılan Erzen anlamında.
İsmini vermiş Yakutiye Medresesi olarak. Ve bütün gördüğün gibi taş bina, her tarafı tarihi, çok güzel, muhteşem. Gördüğün zaman da çok etkileyici.
Merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar. Rotahane 66. şehri Erzurum ve gerçekten çok güzel, çok sevdiğimiz Erzurum'a benim 3. gelişim. Keyifle geziyorum her geldiğimde. Yine Erzurum Kongre binasını ziyaret ettik. Bu sefer Erzurum'u Erzurum'un en ünlü ismiyle ziyaret ettik. Çünkü biliyorsunuz proje başladığında her şehri ünlüsüyle geziyoruz diyerek başladık. Ve bugüne kadar da olan tüm şehirlerimize olabildiğince o şehirlerde yaşamış veya o şehirde Doğduktan sonra orayı terk etmiş, İstanbul'a gelmiş ama o şehrin ünlüsü olarak geçen sevdiğimiz dostlarımızla, sanatçı dostlarımızla, ünlü dostlarımızla gezdik. Bu sefer Nusret'le birlikteyiz.
Anadolu'da obsidyen Mezopotamya ticaret yoluyla gidiyor. Mezopotamya'da da bize yazı geliyor, seramik çarkı geliyor ve altın ve kumaş geliyor.
Erzurum'dayız. Burada biliyorsunuz çok güzel de bir külliye yaptık.
Aa, evet,
Öğrenciler için. Ondan sonra kütüphanemiz, misafirhanemiz, camimiz. Ondan sonra sık sık gidip geliyorum.
Çok güzel.
Gelmeye de çalışıyorum.
Doğru.
Ondan sonra zaten
Burada kutsal ocağımız var. Arka kısmı tabii tamamlanmamış. Şunlar yine bak buradaki örneklerin tüm
Birkaç tane daha alalım.
Festivalinde sergiye gelmiştik ve muhteşem bir sergi vardı. Hatta şu alanda ben sergiyi gezmiştim. En baştaki eseri de çok beğenmiştim.
Bir gün beraber yiyeceğiz. Tamam mı?
Bakayım mı bir tesbihine? Şuna.
Güzelmiş.
Ne kadar güzel. Ben seviyorum öyle bakayım.